Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizi öğle ya da ikindinde karşıladım. Gördüğünüz üzere. Şimdi bugün bir odada vakit geçireceğiz. Sadece bir odada. Onun da oturma odasına geçirmek istiyorum. Hemen başlayalım o zaman. Önce suyumu falan alacağım. Hadi gelin alalım. Şimdi gidiyoruz. Gidelim. Evet, biraz ışık da olduğu için bayağı bir parlak gösteriyor şu anda. Sizi şöyle koyacağım. Koyalım. Tamam. Umarım düşmezsiniz. Hatta ben bir şey yapayım. Hemen yapıyorum. İşte hazır suyumuz. Biraz bir gün dedim ya. Ee, biraz büyük seçtim. Hemen geldik. Kitabımı falan okudum. Onları falan kaldıracağım. İyi ki de güzel bir yer seçmişim. Kocaman bir televizyon var. Çünkü ben şöyle yan tutayım hatta. Daha güzel durur. <laughs> Işık, ışık var demiştim arkadaşlar. Şimdi karnım acıkır. Karnım acıkabilir arkadaşlar. Hemen bir yiyecek, atıştırmalık bir şeyler varsa alalım, bir sandviç falan yapabilirim. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bakıyorum. Efendim?
Neredesin anne?
Buradayım.
Betül uyandı. Saat kaç? Beşe mi geliyor? Ben bir duş alacağım.
Evet.
Sonra size makarna pişireceğim, tamam mı?
Betül. Tamam, oley. Betül.
Kapat onu.
Kınaların nasıl olmuş bakayım? Çok tatlı arkadaşlar, gösterelim hatta. Ben de bir gün boyunca. Çok güzeller. Ben de çıkarttım. Bu arada kına yaktık arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Geçince bir daha yapalım mı? Güzel mi? Bakalım bir gösterelim. Çok tatlı oldu. Değil mi? Çekiyorum bu arada. Hadi bir, bir sandviç hazırlayalım mı kendimize? Nasıl olur? Tamam, ben hazırlayacağım. Sandviç için peynir falan lazım bu arada. Yumurta kalmamış. Peynir şu anda arıyorum. Peynir, peynir. Ha, burada. Gözümün önünde ama ben kutuda alacağım. Kutuda yok. Süzme peynirimizi alalım o zaman. Çünkü sabah bitirdik herhalde.
Tabii ki de süzme peynir seviyorum. Başka böyle soğan falan bilemiyorum. Soğan da alalım. İçine koyarız. Böyle biraz daha renklendirmek için bizim ketçap acılıdan da alalım. Yani sever misiniz bilmem ama ben seviyorum. Nerede ki? Ha, muz yok, istemiyorum. Ne, buna mı doldurdu acaba? Anne buna mı doldurdu? Bir bakalım. Yani bakmakta zarar yok yani. Bakmakta bomba patlıyor mu da yani. Hop. Hop hop hop. Bakıyorum. Bunlar mı? Bunlar mı böyle küçücük küçücük? Bunlar mı? Gerçekten <laughs> bunlar mı? Şu marula bakar mısınız? Birazcık da marul alalım. Marul kopartacağım tabii ki de arkadaşlar. Yani böyle direkt lah diye almayacağım ya. Aynen.
Arkadaşlarım hepsinin üstüne bir kesti.
Bunlar mı? Bunlar değil gibi. Arkadaşlar hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini buldum. Şimdi bana peynir. Acılı sever misiniz bilmiyorum. Acılı. Acılıyla sever misiniz? Buldum. İki tane aldım hazır. Marul aldım. Acılı acı. <laughs> Bence ketçabı koyalım arkadaşlar. Çünkü acı burada zaten var. Çok acı olmasını istemem. Hemen açıyorum. Koyacağım şimdi e, bunun yeri. Ha, şurası. Ay, tek elle yapmak da zormuş. Hemen ekmek alalım. Bitir.
Bak.
Üstü de yeni, değil mi? Hemen.
Babanın da ama çocuktan dedi.
Evet. Ay, ben poğaça alıyorum. Ama yani poğaçanın da önünde olunca ekmek. Tabii ki de böyle poğaçayı koyalım şimdilik. Neyse aldık ya. Koymanın ne manası. Evet, bu arada arkadaşlar orada minder olduğu için yerde ama hem koruyucu bir şey var hem de başka bir şey var, değil mi? Hemen malzemeleri buraya getiriyorum. Oy, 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 oy. Uh, bir çatal da getireyim, peynir koyacağız. Allah. Bismillah. Hemen sandviç yapalım. Sandviç, sandviç, sandviç. İki tane yapmam lazım. Ekmek bayağı bayağı küçük. İyi ki de iki tane soğan almışım. Neden? Bir daha almak zorunda kalırdım ya. Neden olacak?
Doğal kayısı kaynıyor diyorlar. İşte öyle bir şey çıkmıyor. Sırf yalan yani. Küçücük.
Mama. Mama.
Sen de mi istiyorsun? Tamam.
Mama. Ben bunu isterim.
Dur açayım dayı.
Mama.
Betül de acıktı. Annem şimdi banyoya girdi. Çok heyecanlıyım. Tam bir gün olmayacak herhalde arkadaşlar. Özür diliyorum ama herhalde tam bir gün olamayacak.
Ba ba ba. Ba. Ba.
Olsun. Eğlence olur.
Ba. Hadi.
<laughs> Birinci sandviçim hazır. Bir taneyle asla doymam. Ama marul eklemedim. Marul. Ne oldu? Sen tuvalete mi var? Koş annen e, banyoda koş. Koş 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 koş. Şimdi ben yaptıramam. Yani yaptıracak zaman mı? Ha, video çekiyorum. Bir dakika. Bekle.
Bunu da bunu son çıkartacaklar da.
Tamam. Gel. Arkadaşlar hemen sizi de şöyle alalım. Gel. Koş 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 koş. Düzgün koş. Arkadaşlar hemen bekleyin.
Elini sabuna yıkayın.
Tamam. Allah Allah. Gel. Arkadaşlar şu aralar anneme kusura bakmayın yani. Anneme biraz kızgınım. Hadi ellerini sabunla. Aç suyu. Bu neden bulanık gösteriyor? Bulanık gösterme. Arkadaşlar biz sandviçimizi hazırlamaya gidelim. Betül de burada yapsın. Yaptı da hatta. Işığı kapatalım. Hoş yanmasın arkadaşlar. Sabah sabah ışık mı olurmuş? Evet, sandviçimize devam edelim. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet. Şu ikinci sandviçimiz de hazır. Bütün ekmeği ben bitireceğim herhalde. Aa dur. Bunu da yapalım.
Öyle yeme. Ayıp. Dı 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 dı. Ağzını direkt lak diye sokuyor da ona dedim arkadaşlar. Böyle gözleri açıldı. Şeker. Şeker.
Şeker.
Şeker uyuyor herhalde. Kedimiz var değil mi? Şeker herhalde uyuyor. Uykulara dalmış gitmiş o. Gelmiyor Betül, gelmiyor, gelmiyor.
Yok ya.
Bu biraz e, korkuyor şekerden. Ama korkma, bir şey yapmıyor. Pati veriyor sadece. Yalıyor bazen. Şimdi bir tepsiye koyalım. Normal bir tepsi seçtim. Bir gün boyunca tek oda. Ama annem çağırdı, mutlaka gitmem gerekir. Jack. Hadi gidelim. Gezelim, görelim, öğrenelim. Fiu, götürüyorum. Fiya! Ay ellerim acıdı. Dur şurada bir düzelteceğim. Ay, ay parmağım gitti. Hah, böyle daha iyi. Hadi bismillah, hadi bismillah. Heh, geldim. Suyum da burada. Oh, ben keyif yapacağım burada şimdi. Betül. Sen de gelecek mi yanıma? Çabuk gel o zaman. Çizdim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çizdim. Hadi Betül. Bu neden bulanık gösteriyor? Ay iyi ki de bu ışık var. Bom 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 bom. Hadi. Af ne demek? Allah'tan af dilemek. Bu, bu bilinir. Ay sen de her şeyi dolduruyor musun? Herhalde uzaktan çekiyorum. Ondan falan bulanık gösteriyor. Her neyse. Düzelir. Yani düze, düzelmez diye bir şey yok. Şimdi kumandamızı da alalım. Şöyle bir Enes, Enes Batur'a yaparız değil mi? Enes Batur'u izleriz değil mi?
Böyle, böyle, böyle mi yapacağız?
Yo yo yere oturalım. Hoppa.
Aa!
Benim üç tane sandviçim var. Senin bir sürü poğaçan var.
Evet.
Tabii ki de beraber yeriz.
Evet.
Hop. Sizi nereye koyayım bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Ama ben arka planı bir kapatıp geleyim.
Tahmin edilen salgında elli milyon kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor.
Betül bunu tutar mısın şöyle? Ben arka planı kapatıp geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsunuz?
Sonrasında Gökçe sayfasına karşınızda olacağız.
Ha? He? He?
Ne yapıyoruz?
Geç bakalım. Hop. Hemen şuradan bir YouTube'u bir alalım değil mi? Bir YouTube'u bir açarız. Ee, böyle bir YouTube. Şöyle biraz yakına gidelim yoksa hep güneş geliyor. Onlara hiç gözükmüyor. Yine gözükmeyecek. Ee, hmm. Hatta Johnny A S M R'ı mı açsaydım? Açalım. Yani açmayalım diye bir şey yok. Johnny Kolar, değil mi? Johnny A S M R. İşte budur be, işte budur. Şu anda görmüyor olabilirsiniz. Hala arkadan güneş geliyor. Güneş de vuruyor zaten. Ben bir tane bulacağım. İşte bu. Hemen izleyip geliyoruz. Arkadaşlar güneş gitti. Size de bir göstereyim dedim. Bu arada yiyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben yemeğimi bitirdim. Ama Zoe As A S M R hala bitirmedi. Ve yine güneş geldi. Bu güneş gelip gelip duruyor.
Evet. Ben onu küstüm.
Küstün mü? Hmm, arkadaşlar bir bay bay desene.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bir de beğeni bekliyorum. Like bekliyorum. Umarım abonelerimiz yükselir diye düşünüyorum. Hmm. Jana A S M R de zaten bitirdi. Görüşürüz. A S M R.